Selam değerli kardeşlerim. İstanbul Üniversitesi'nde okuyanlar, kartlarımız geldi. Buradan da kartı göstereyim. İstanbul Üniversitesi 3 ay içerisinde gönderecekti. Kartlarımızı aldık. Vizelere girdik. Finallere girdik. Finaller de okunmuş. İnsanların çoğu, öğrencilerin çoğu beklemedikleri sonucu aldılar. Kaldılar. 4 ders vardı felsefeyle ilgili. 3 dersi kaldım. 30 almışım. Diğer dersten 40, diğer dersten 40 almışım. Onlardan kaldım. Normalde 40 aldığınız zaman geçiyorsunuz. Ama doğruları yanlışlar götürdüğü için, yanlışlar da olduğu için kaldım. 3 dersten kaldım. Zaten sorulardan belli, kalınacağı belli. Öyle bir soru sormuşlar ki, kardeşim sizin amacınız öc almak mı, eğitim sistemiyle eğitim vermek mi? Amacınız nedir? Arka tarafa testleri koymuşlar. İnternete koymuşlar. 10-15 sayfa hazırlamışlar slayttan. Arkasına da testler koymuşlar, sorular koymuşlar. 120'yi geçkin bir konuyla ilgili, bir dersle ilgili 120'yi geçkin. Toplam 4 dersin soruları 400'ü geçkin. 400 soruyu çözdüm. Çıksa hemen yapacağım. Bir tane bile çıkmadı soru. Bir tane. Ya kardeşim 50 puanlık kısmı testlerden hazırlarsın. 50 puanlık kısmı da paragraftan soruyu bulursun. O soruyu sorarsın. 50 puanlık kısmı. Çalışanla çalışmayan nasıl belli olacak? Çalışmama göre 60 rahat gelirdi. 60 puan. Rahat gelirdi. Hiç çalışmayan teste gitti attı. Tutturdu. 60 aldı geçti. O zaman çalışanla çalışmayan nasıl belli olacak? 400 soruyu da çözdüm. Çalıştım. Rahat 60 gelirdi. 60 bekliyordum. Sorulara baktım, hiç testlerden bir tane bile soru yok ya. 50 puanlık kısmı bırak. Bir tane 5 puanlık kısım yok yani. 5 puanlık kısım yok. 50 puanlık kısmı testten sor. Çalışanla çalışmayan belli olsun en azından. Hiçbir tane soru yok testlerden. O zaman testleri niye arkaya koydun? Niye sordun o zaman testleri? Bir de 400 TL alıyorsun. 40 TL'lik bir kitap hazırla. Hazırlarsın. O dersle ilgili. Arka tarafa da soru sorarsın. 400 tane, 500 tane. Yarısını oradan sorarsın. Yarısını da hazırlarsın soruyu. O şekilde sorarsın.
İnterneti olan var, olmayan var. Bilgisayar olan var, olmayan var. Nasıl çalışacaklar? Bilgisayar yoksa, internet yoksa evlerde. Kitap gönder kardeşim. 400 TL harç verdiler. 400 TL. Onun onda birini, 40 TL'sini kitap hazırla, eve adreslere teslim et, gönder. Öğrenciler oradan çalışsın, arkadaki testleri de çözsün. %50'si yarı yarıya testlerden çıksın. Yarısını da konulardan hazırla. Bir tane test sorusu çıkmadı ya. Çoğu öğrenci kaldı. Kalır tabii ki. Kardeşim, ikinci üniversiteyi okuyanlara da bir ayrıcalık yapın. 4 yıllığı bitirmiş bu insanlar. 4 sene vermiş. Okumuşlar. İkinci üniversiteyle geliyorlar. İkinci üniversite okuyorlar. Onlara niye 4 sene veriyorsun ayrıyetten? Hadi lise mezununu anladım. İlk defa gidiyordur. Yeni başlamıştır. 4 sene verirsin. Zaten açık öğretim ya. Örgün öğretim değil. Örgün öğretim değil. Zaten açık öğretim. Onlar zaten 4 yıllığı bitirmişler. İkinci olarak geliyorlar üniversiteye. İkinci üniversite okuyorlar. Onlara bir ayrıcalık yap. Zaten açık öğretim ya. 2 yıla düşür. Bir sene boyunca dersleri ver. İkinci senede kaldığı derslere girsin. 2 sene de mezun olsun. 2 senede mezun olsunlar yani. 4 sene vermesinler. Onlar çünkü daha önce verdiler. 4 sene verdiler. Üniversiteyi bitirdiler. Fakülteyi bitirdiler. 4 sene verdiler. İkinci üniversite okuyorlar. Orayı bitirdikten sonra üçüncü üniversite okuyacaklar. Orayı bitirdikten sonra dördüncü üniversite okuyacaklar. Onların zamanını alma. Onlara bir ayrıcalık ver. Lise mezunu gibi değil onlar. Lise mezunu tamam 4 sene verilir. 4 sene okusun. Ama ikinci üniversiteye gelenler 2 sene ver kardeşim. 4 yıllık fakülteyi 2 sene içerisinde dersleri ver. Zaten açık. Dersler açık öğretim. Bir sene boyunca dersleri verirsin. Birkaç dersi kaldı mı? İkinci yıla da onları verir. 2 yılda bitirir. Daha sonra üçüncü üniversiteye geçer. Hızlı olarak geçer. Onlara öyle bir ayrıcalık ver. Testlerden de yarı yarıya sor. 50 puanlık kısmını testlerden sor. 50 puanlı da hazırla kardeşim. O zaman çalışanla çalışmayan nasıl belli olacak ya? Rahat çalıştım, 60 puan gelirdi. Sorulara baktım, bir tane testlerden yok. Öğrenciler de gördü. Bir tane bile sormamış testlerden. O zaman niye çalıştık kardeşim? Böyle olur mu ya?
Böyle olmaz kardeşim. Arka taraftan tamam testleri hazırlamışsın. Her bir dersten yüzü geçkin soru hazırlamışsın. Onlardan bir tane sormadın. 50 puanlık kısmı sor. En azından çalışıp çalışmayan belli olsun. Rahat çalışmama göre 60 puan gelirdi. Daha fazlaya gerek yok. 70'e, 80'e, 90'a gerek yok. Çalışmama göre 60 puan gelirdi o testlere göre. Bir tane bile 5 puanlık bile sormadınız. Ne olacak? Öğrenciler bırakır o zaman okulu. Bıraka bıraka kimse kalmaz. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan kalmaz. Uzaktan öğretim okuyan kalmaz. Açık öğretim okuyan kalmaz. 400 TL'den yatırıyorlar öğrenciler. Onu da alamazsınız, o da biter. Bir bir azalır. Ne olacak? Siz kaybedersiniz kardeşim. Öc mü almaya çalışıyorsunuz? Düzgün eğitim sistemi verin kardeşim ya. Testin yarısını tamam. Arka taraftan testlerden 50 puanlık kısmını sorarsın. Oradan insanlar çalışmış mı çalışmamış mı ona bakarsın. 50 puanlığı da kendin oturursun hazırlarsın. 50 puanlık kısmı da oradan sorarsın. 100 puanlık böyle belirlenir. Hiç testlerden 50 puanlık kısmı bırak, 5 puanlık kısım gelmedi yani. Bakıyorum sorular farklı farklı. Yani 30-40 puan bile alması büyük başarı. Bu bile iyi yani. 40 aldığımız puan bile iyi aslında. Kardeşim böyle yapmayın ya. Akledin, düşünün kardeşim. 4 yıllık fakülteyi bitirmiş adam, tekrar ona bir 4 sene daha neye veriyorsun? Zaten açıktan okuyor. 2 yıl içerisinde dersleri ver, tamam. Mezun olsun. Daha sonra da tarih bölümüne mi başlıyor? Başka bölüme mi başlıyor? Coğrafya bölümüne mi başlıyor? 3. üniversiteye okur. Başlar. 4. üniversiteye başlar. Onlara 4 sene vermenin bir manası yok. Hani lise mezununa ver, 4 sene ver. O daha yeni başlamıştır. Yaşı 20'dir, 23'tür. Okur, 27'ye kadar okur, 28'e kadar okur. Ama bazı insanların yaşı 40 oldu. 30 oldu. İkinci üniversiteye okuyor. Onlara 4 sene vermenin bir manası yok. Örgün öğretim olsa tamam diyeceğim, verilir. 4 sene verilir zaman. Zaten açık öğretim dersleri ekliyorsunuz ya. Geçemezse ikinci yıl geçer, 2 yılda bitirir okulu. Çünkü 4 sene daha önce zaten okumuş. 4 senelik fakülteden mezun olmuşlar. Onlara ayrıyetten 4 sene verilmesine gerek yok. Bir sene boyunca dersi verirsin. Yarısını kaldı mı? O yarısında ikinci yıl alır. İkinci sene verir dersleri.
Tamam, ondan sonra mezun olur. Diplomasını verirsin. Çünkü bir ayrıcalığı olması gerekiyor. 4 yıllık fakülteyi bitirmiş zaten. İkinci üniversite olarak okuyor orayı. Lise mezunu gibi değil. İlk defa başlamıyor. Ona ayrıyetten 4 sene verme. 2 sene ver. Bir ayrıcalığı olsun. Örgün öğretim olsa tamam verme diyeceğim ama örgün öğretim değil. Zaten açık öğretim. Dersleri alıyor zaten. Ekliyorlar zaten. Sistem ekliyor. 2 sene içerisinde mezun olsun. Niye bekliyor daha? Zaman niye versin? Zaten daha önce zaman vermiş. 4 sene fakültede mezun olmuş. Bu ikinci üniversite okuyanlar için böyle bir ayrıcalığı yap. Bir de kitap gönder. 400 TL veriyor öğrenciler. 40 TL'sini kitap ayır. Adreslere teslim et. O konuyla ilgili arkaya da testler çöz. 400 tane, 500 tane. %50'si, yarısı sınavda çıksın kardeşim. Yarısını da paragraftan bul, çöz. Çözdükten sonra tamam bu soru uygundur de. Yarısını da oradan sor. Hiç testten sormadı. Kaldık 3 dersten kaldık. Bütünlemeye gideceğiz artık. Ocak ayında bütünleme varmış 2022 yılında. 3 dersten tekrar gireceğiz. O sorulara bir daha bakacağız. Konuları okudum. Sorularda çözdüm. Sorulardan bir tane bile sormamış. Testlerden bir tane bile sormadı. Çoğu öğrenci de kalır. Böyle böyle kaybedersiniz kardeşim. Siz kaybedersiniz. Para yatırmazlar. Okulu bırakırlar. Akledin, düşünün ya. Bunlar ikinci üniversite okuyorlar. 4 sene niye veriyorsun? 2 sene de ver tamam. Testlerde yarısını testlerden sorarsın. Yarısını da hazırlarsın. 50 puanlık kısmında hazırlarsın paragraftan. Çalışanla çalışmayan belli olur. Şimdi belli oldu mu belli olmadı. Çalışmıştık kardeşim, 60 puanlık rahat gelirdi. Gelmedi, kaldık. 3 dersten kaldık. Bütünlemeye gideceğiz artık. O konuları tekrar bir daha okuyacağız. Testleri bir daha çözeceğiz. Bari bütünleme sınavında öyle yapın. Mesaj gerekli yere verilmiştir kardeşlerim. Saygılar.